Muzaffer, Halide ile sana olan mahcubiyetim gittikçe artıyor.
Neden?
Böyle güzel bir atölye her ressama nasip olmaz.
Çalışmalarına destek olabiliyorsak ne mutlu.
Hele bu davet benim çalışma şevkimi iyice arttıracak.
O vakit daha sık yaparız canım.
<laughs> Vous êtes toujours très généreux.
Abartma canım. Küçük bir jest diyelim.
Seninle mutsuz olmak mümkün değil mon cher.
Madame Emma'da istediğin gibi bir kıyafet bulacağına eminim.
Onu seninle seçecek olmak beni daha da çok heyecanlandırıyor. Sen gerçek bir centilmensin. <laughs> Ne oldu? Neden durdun?
Yok bir şey.
Bu da Fransa'dan yeni geldi. Son moda.
Oui, kesinlikle à la mode. Ama yine de
Buradaki müşterilerim için özel olarak seçip getirtiyorum. Size de çok yakışacak.
bilemiyorum. Ben daha çok letre tuşan tercih ediyorum.
Hareketli çizgilerden hoşlanıyorsanız o halde buna bayılacaksınız kuzum.
Dekoltesi çok az değil mi? İnsan bununla kendini rahibe gibi hissedebilir.
Vous avez raison. Sizin gibi hoş bir bayanın kapanması haksızlık olur.
Bu nasıl?
Hı? Merveille. Tu es magnifique. İyi ki seninle gelmişim.
Müsaade edersen bunu ben alayım Renan. Ha?
Çok mersi Muzaffer'cim. Tu es très sympa ama bu uygun olmaz sanırım.
Kabul edersen mutlu olurum.
D'accord. O zaman bir an önce seni mutlu edeyim.
Gerçekten hayat dolu bir kadın. Eminim bu sefer yüzünüz gülecek.
Madame Emma.
Ah oui? Geldim kuzum. Pardonnez-moi.
Yine beklerim Muzaffer Beyciğim. Au revoir.
Au revoir madame. À bientôt.
Yeni mevsim Fransız modaları gelir gelmez arayacaksınız, unutmayın madam.
Sizi unutur muyum hiç? En zariflerini sizin için ayıracağım. Au revoir.
Sayende büyük ayrıcalık yaşadım. Çok mersi.
Rica ederim Renan. Etrafımda şık kadınlar görmek beni ziyadesiyle memnun ediyor.
Ben de çok memnunum Madame Emma moda hususunda Paris'i aratmayacak.
Güllü, ağlıyor musun kız sen?
Yok.
Ay, yoksa işsiz kaldım diye mi üzüldün? Boş ver kız. Ben ne güne duruyorum? Aç kalacak değiliz ya. Bunun için ağlanır mı hiç?
Ondan değil Pakize.
Ya ne?
Çarşıda Muzaffer'i gördüm.
Yine sana bir şey mi dedi yoksa?
Yok. Bir şey demedi. Görmedi bile beni. Yanında Renan vardı.
Renan mı?
Muzaffer'in eski nişanlısı. Sana anlattıydım ya. Beraber Madame Emma'nın dükkanından çıkıyorlardı. Böyle ellerinde poşetler, gülüşmeler falan.
Aa.
Yerimi o Fransız özentisi karı almış. Muzaffer'in de keyfi pek yerindeydi.
Sen bıraktın ya adamı, unuttun mu?
Ne olmuş bıraktımsa? O kadar kolay mı yani?
Zenginlerin sevdası böyle oluyor demek ki. Moda gibi, gelip geçici.
Sen ağladığıma bakma Pakize. Yıkılmadım. Alıştım ben. İtilip kakılmaya, hor görülmeye alıştım. Muzaffer'in sevgisi bu kadarmış işte. Boşanacağım Muzaffer'den.
Ay kız delirdin mi? Ne boşanması?
Delirmedim Pakize, akıllandım. Kimseye ezdirmeyeceğim artık kendimi.
Ay adamı bir kadınla gördün diye öyle hemen boşanılır mı?
Ondan değil. Daha önce gittim avukata.
Ha avukata da gittin yani.
Senden biraz borç para isteyecektim avukat için.
Dur kız. Öfkeyle kalkan zararla otururmuş derler. Sen en iyisi bir daha bir düşün ha.
Düşündüm Pakize. Kendime yeni bir hayat kurmanın tek çaresi bu. Yoksa başka türlü bir hayat yaşatmayacak bunlar bana.
Hadi kalk. Gece boyu ağlaşıp duracak değiliz ya. Kafaları dağıtalım biraz. Hadi hala ne duruyorsun, kalk.
Nereye?
Sinemaya. Hadi.
Sırası mı şimdi Pakize?
Tam da sırası. Madem bir karar aldım diyorsun, o zaman geçmişe eşeleyip durmayacağım. Önüne bakacağım. Hadi. Hadi giyin süslen.
İyi oldu bu davet değil mi? Abi, canını sıkan bir şey mi oldu?
Güllü boşanma davası açacakmış.
Bu kadar hızlı mı? Hayret. Bence hayırlı olmuş. Bu mesele de bir an önce neticeleniyor. Güllü'den böyle mantıklı davranmasını beklemezdim hiç.
Evet. Bir an önce neticelendirmek istediği aşikar. Avukat tutmuş.
Ne? Avukat mı tutmuş? Kim bilir ne kadar para koparmak istiyordur.
Hiçbir şey istemiyor. Ne tazminat, ne de nafaka.
Hiçbir şey istemiyor mu? Güllü. Bizden hiçbir şey istemiyor. İnanılır gibi değil.
Getir kız getir, onu da getir, getir. Kız ağalar, paşalar gibi yaşıyoruz alimallah.
Oh maşallah nevalemiz de sağlam gayrı.
Oh! Kız şimdi gün bugün, saat de bu saat değil mi yani ha? <laughs> Kim bu münasebetsiz bu saatte? Sen dur, ben açarım.
Tüh sana.
Delirdiniz mi ulan, ne oluyor?
Ha delirdik.
Ha, hem de öyle bir delirdik ki adam kessek ceza almayız.
Issız ıssız konuşmayın. Ne oluyor, derdiniz nedir?
Bak hele bir de hesap soruyor. Bir de hesap soruyor. Asıl sen hesap vereceksin Reşit'ten mi?
Senin bu yaptığın kardeşliğe sığar mı Reşit?
Ne yapmışım?
Yaptığın bütün marifetlerden haberimiz var. Bizi arkamızdan vurdun.
Mahmut'tan aldığın paranın yarısını cebine indirdin.
Senin bu yaptığına düpedüz dolandırıcılık derler.
Ya siz? Ya sizin yaptığınız? Ha? Siz kendi malınızı mı sattınız herife? Muzaffer Bey'i söğüşlemediniz mi siz ha?
Ver ulan paramı!
Bırakın, bırak!
Ver ulan paramı!
Bırak, yetişin komşular, bırak!
Nereden senin paran oluyormuş?
Allahsızlık yapma Reşit emmi, ver şu parayı.
Vermezsen?
Varsa bir marifetin göster lan!
Bırak kocamı be!
Cemşir yapma dur.
Ulan aklı veren ben, tezgahı kuran ben, adamı bulan ben. Lan sayemde aç karnınız doydu be. Açlıktan ölecektiniz de kurtuldunuz ulan.
Ulan hem suçlusun hem zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.